Gençler merhaba. Kaynak önerisi videosu ile karşınızdayım. Şimdi bugün e, gelen mesajlara baktığım zaman bir haftalık süre içerisinde e, genellikle arkadaşlarımız bizden kaynak önerisiyle ilgili bir şeyler istemiş. Ve bununla da ilgili bir çalışma yapacağımdan dair kendilerine söz verdim. Oturdum, matematik adına neler yapabiliriz, neler edebiliriz, neyle ilgili çalışma yapabiliriz, hangi seviyede hangi kaynakların çözülmesi daha mantıklı olur. Kendi bilgimizce sizlere bir şeyler aktarmak istedim. Tabii ki bu kaynaklar elinizde olabilir, olmayabilir. Bunları tedarik etmek isteyebilirsiniz. Ee, bunlardan bazılarını çözebilirsiniz ama e, başlamadan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. iki bin yirmi bir tayfa için sınava hazırlanıyorsak eğer arkadaşlar, T Y T, A Y T ve geometri matematik adına her birinden en az iki tane kaynak çözeceğiz. En az iki tane kaynağı bitirmiş olacağız. Ben burada bunları seviyelerine göre de ayırdım sizin için. Öncelikle ee, üçü de geçmesin bu kaynak türlerimiz. En az iki kaynağımız olsun. Üçü de geçmemiş olsun. T Y T, A Y T geometri adına benim seviyem kötü diyen arkadaşlar için söylüyorum. Öncelikle T Y T'yi söyleyeceğim. Arkadaşlar başlangıç olaraktan Birey A'yı tavsiye ediyorum. Benim seviyem kötü diyen arkadaşlara. Level bir, bir level atlattığımız zaman kendilerine Birey B'den devam edebilirler. Ya da üç, dört, beşi çözebilirler bu levelde. İkinci levele geçtikleri zaman bilgi sarmal veya karekökten birini çözmelerini tavsiye ediyorum kendilerine. Benim seviyem orta. T Y T'de hocam ben ne çözmeliyim diyorsanız eğer, bence Birey B'den başlayabilirsiniz. Birey B hocam niye bu kadar üstünde duruyorsunuz? Ee, işlem hatalarınızı giderebileceğiniz bir kaynaktır. Ee, başlangıç olaraktan Birey B'yi tercih etmeyecek arkadaşlar, ben o kitabı birazcık daha eski buluyorum diyecek olan arkadaşlar için üç, dört, beşi tavsiye ederim. Başlangıç, orta seviyede başlangıç olaraktan. Ee, orta seviyenin level birine geldiğimiz zaman da, e, bilgi sarmal veya karekökten herhangi birisini çözmesini tavsiye ediyorum arkadaşım. Bir level üste çıktığı zaman ise acil çözmesini tavsiye ediyorum T Y T adına level ikide orta seviyenin. Ben hocam üst seviyeyim. Benim hedefim yükseklerde. Ben derece için mücadele edeceğim. İlk on bine girmeye çalışacağım şeklinde bir hedefiniz varsa üst seviye oluyorsunuz. Üst seviyenin başlangıç kitabı bilgi sarmal veya üç dört beş. Bunlardan birini çözeceksiniz başlayaraktan. Level bire geçtiğiniz zaman karekökü çözüyorsunuz. Level ikide acili çözüp Olayı bitiriyorsunuz. Bu arkadaşlar için benim önerim, tabii ki bu kitapları çözdükten sonra mutlaka ve mutlaka deneme, bolca deneme çözeceğiz arkadaşlar. Yayın fark etmeksizin deneme. Gürhan Hoca'nın şöyle bir sözü vardır. Her deneme büyüktür fasikül, büyüktür soru bankası. O yüzden denemelerde hazırlanan ve denemelerde karşımıza çıkabilecek olan soru kalitesi her zaman soru bankalarındakinden daha yüksektir. O yüzden e, üst seviyeyi düşünen arkadaşlar için bilgi sarmalı üç dört beşte başlıyorsun. Level atladın, kareköke geçtin. Acil, sonra en son olaraktan denemeler üzerinden toparlarsın. Denemelerde eksik gördüğün konu olursa eğer dönersin, ne yaparsın? Onunla ilgili, eksik gördüğün konuyla ilgili kaliteli bir fasikül alabilirsin. A Y T kısmına gelelim. Yine benim seviyem kötü. Hocam ben ne yapmalıyım diyorsanız. Başlangıç olaraktan arkadaşlar antrenmanlarla matematik üç dört kaynağını öneriyorum. Ee, o kitabı ben çözmek istemiyorum. Başlangıç olaraktan başka bir kitap istiyorum derseniz arkadaşlar Paraf adım adım soru kütüphanesiyle başlayabilirsiniz. A Y T. Ee, bir level atlattığımız zaman E I S olabilir. üç dört beşin yine A Y T banka, soru bankası olabilir. Bir level daha üstüne çıkmak isteyen arkadaşlar için ise bilgi sarmal ve karekökü tavsiye edeceğim. A Y T'de orta seviye öğrenci. Ben ortayım hocam. Yani matematik temelim ne kötü ne iyi şeklinde. E, tavsiyem arkadaşlar başlangıç olaraktan E I S veya üç dört beş ile başlamalarını tavsiye ediyorum. Bir level atladıktan sonra bilgi sarmalına geçmelerini istiyorum. Bir level daha atlayabilirlerse karekök veya acilden bir tanesini çözmeleri gerekiyor. Üst seviyeyim hocam, ben yine e, yüksekleri hedefliyorum diyen, A Y T adına ne çözmem gerekiyor diyen arkadaşlar için ise e, bilgi sarmal, karekök, acil. Bu üç kitap, bu üç kitaptan ikisi veya üçünü de çözebilirler. Kesinlikle çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve ondan sonra yine bu arkadaşlar adına deneme furyasının başlaması gerekiyor. Denemedeki soru kaliteleri her zaman daha yüksektir. Geometri kısmına geçecek olursam, hocam benim kötü seviyede bir öğrenciyim. Yine kötü seviyeyle başlıyoruz. Başlangıç olarak ne çözmeliyim? Çok kötüysen antrenmanlarla geometriyle başlayabilirsin. Ben bunun birazcık daha iyisiyim ama yine kötüyüm diyorsan Birey A alıyorsunuz arkadaşlar. Birey A da bittikten sonra E, level bire geçtiğinizde kötü seviyenin geometri için level birde önereceğim kitabı Toprak'tır. Level ikide zamanı kalırsa eğer Birey B'yi öneriyorum. Hocam toprağı neden öneriyorsunuz diye sorarsanız bence toprağı önce önermemin sebebi şu. E, kademeli bir soru anlayışı var ve aynı zamanda içinde yeni nesili bolca görebileceğiniz bir kaynak. Geometride de yeni nesille bayağı bir karşı karşıya kalacaksınız. Hocam ben orta seviye bir öğrenciyim. Geometri adına nasıl başlamalıyım, nasıl bir yol izlemeliyim diye soruyorsanız Birey B ve toprakla başlamalısınız veya diyelim ama toprağı tavsiye ediyorum. Bir level atladıktan sonra kareköke geçiş yapabilirsiniz. Bir sonraki ee, karekökü ben tercih etmiyorum. Level birde başka bir kitap önerin diye sorarsanız da Paraf Yeni Nesil Geometri soru bankasını çözebilirsiniz. Bir level atlatan, orta öğrenciye bir level atlatan, en son levelde çözmesi gereken geometri kaynağını ise acil olarak nitelendiriyorum. Üst seviye öğrenciyim, derece istiyorum, geometri adına nasıl bir kaynak sırası izlemeliyim diye sorarsanız da bence öncelikle toprakla başlamalısınız. Toprağı hemen temizleyip kareköke geçmelisiniz. En üst seviyede acil geometri, T Y T, A Y T veya orijinal geometriyi çözmeniz gerekiyor. Ve bunlar bittikten sonra tekrar söylüyorum, geometri denemeleri T Y T ve A Y T adına bunları çözmeniz gerekiyor.
Videoda. Bu
Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın, esen kalın, hoşça kalın arkadaşlar.